Hayatımdaki en güzel tavsiyelerden birini bir çiftçi amcadan aldım. Kamptaydık. Süt yumurta getirdi bize. Oturdu yanımıza, çay çorba içti. Sohbete tutuştuk. Sohbet derken ben anlatıyorum tabii, malum mızmızlık yılları, Prenses Modon. Şikayetlenip duruyorum. Amca, ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Rekabetten, stresten, şehir hayatından çok sıkıldım. Ben sahil kasabasına taşınmak istiyorum. İstiyorum, istiyorum. Amca durdu, dedi ki, İsteyen yapar kızım dedi. <laughs> İsteyen yapar. O kadar sert geldi ki bana. Neden? Çünkü sahtekarlığımla yüzleştim. Dedim ki kendime, sen gerçekten istiyor musun? Hakikat bu mu? Bir şey yapıyor musun? Hayır. Başarının çok güzel bir formülünü duymuştum. Diyor ki, başarı eşittir hazırlık artı kısmet. Hazırlık yoksa fırsatlar geliyor, akıyor ve gidiyor. İstiyorum. İstemek, istem artı emek. Kader gayrete aşıktır. Sen gerçekten istiyor musun? Ah ah, bazı karşılaşmalar o kadar güzel ki minnettarım o amcaya. 1,5 sene sonra hayatımı değiştirmiştim. İsteyen yapar kızım.